Elin hanında, hamamında yoktur bizim gözümüz. Harmanları bol olsun, bir daha yoktur sözümüz. Hakka şükür bizim de değişmez özümüz. Bizim ayakta hırık, halkınkinde galoş. Gönüller hoş olsun, ne fark eder ki kakkoş.
Hakimiyet T V'den herkese merhaba. Toprağını toprak ana kadar seven ve savunan Elazığlılara Elazığ atasözü sorduk. Nerelisiniz?
Kızım aslım Malatyalıyım ama bak büyüdüğüm yer Keban, doyduğum yer Elazığ.
Elazığlı gibisiniz yani.
He, kırk beş yıldır Elazığ'dayım.
Peki bir iki Elazığlı sözü söyler misiniz?
Demin ne söylemiştim unuttum bile. Yüzün güle yavrum. Kadan ban gele yavrum.
Gadan ne?
Kadan belan ban gele, neyin varsa bana gele.
O gadan ne oluyor?
Kazaların belaların sana gelen hep ne kötülük varsa bana gele.
Ay Allah esirgesin teyze, sen <laughs> iyi ol da.
He. Ya, yok, bir genci yetiştirmek kızım kolay değil.
Kolay değil, haklısın.
Heh, ya ömrümüz bitti ki bir genç yetiştirek yavrum.
Hı hı.
Evden çıktılar mı çağırsan da gelmiyorlar. Ya öptüm ben sizi yavrum. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim ben de.
Sen gel benim misafirim ol.
Sen Malatya, biz, biz Malatya'ya gidelim, boş ver.
E tamam, evde hastayı nereye bırakan? Eşim hasta.
Doğru.
Senin, senin gibi de bir torunum var işte.
Geleyim inşallah. Allah sana bağışlasın.
Ya, hepimizinki. Ya. Öptüm yavrumu.
Ben de öpüyorum teyzeciğim.
Heh, sen de beraber yavrum.
Allah'a emanet ol. Bir Elazığlı sözü.
Balkon hiç hava esmiyor ya.
Esiyor şu an.
Esmiyor.
Elazığ'da gindirilenik gidiyor.
Bir Elazığlı sözü söyler misiniz?
Söyleyeyim, biz gidik gelik size evde bulamadık. Bu kadar.
Ne desin?
Ambele gındırlanayım.
Ne?
Ambele gındırlanayım.
Ha, yuvarlanmak demek.
He, yuvarlanmak demek.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir Elazığlı sözü söyler misiniz bize?
Ele hıştiklere gelesin.
Ele hıştiklere mi?
Hıştik, hıştik.
Hıştik. Hıştiklere.
Evet, hıştiklere gelesin.
Ne demek peki?
Hiçbir şey <laughs> hiç bilmiyorum gerçekten.
<laughs> Sadece söylenişini biliyorsun.
Yani.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Bir Elazığlı sözü söyler misiniz?
Tatarmakına gelesin.
Ne demek o?
Yani alabileceğin kadar al.
Ta- ta- Tatar ne?
Tatarmakına gelesin.
Evet, tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Söylenmesi de zor.
Sağ olun.
Elazığ'ın eski sözleri, tamam mı? Eski insanların, hele hele annelerin, cennet annelerin ayağının dibinde, annenin bedduasının önüne sütü geçer. Babanın da bedduası kabul olur. Şu andaki gençlere tavsiyem aman aman baba bedduası almasınlar, anneyi de üzmesinler.
Şu da var, bir atasözde şu var. Etme kulun bulursun, meğer etmemiş olsun. Elinle edersin, boynuna çekersin. Ne ekersen onu biçersin. Heh.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Yani bu güzel bir atasözdür ama bilene şu andaki yeni yetme gençler bilmez, eski insanlar bilir. Bu konuştuklarını da herkes isterim ki televizyonda dinlesin. Bu da onlara ibret olsun. Hiçbir zaman hiç kimseye yanlış yapmasınlar. Çünkü niye? Bir bardağı kırarsın, yapıştırsın, izi kalır. Bir kalbi kırdığın zaman da o kalbi yapmaya çalışsın ama izi kalır. Onun için kim olursa olsun siz siz olun, kalp kırmayın.
Tamam. Teşekkür ederim.
Söyleyeceğim odur.
Bir Elazığlı sözü söyler misiniz?
Çağım nasılsın?
Çağım nasıl?
Evet, çağım nasıl?
Ne desin olmaz mı? Ne desin?
Efendim?
Çağım ne desin?
Çağım ne desin? Evet. <laughs> Başka şey yok.
Teşekkür ederim gibi.
Sıcaklardan boğuşuyorsunuz.
Çok sıcak.
Çok sıcak. Allah yardımcımız olsun. İnşallah bugünleri de atlatırız.
İnşallah.
Ee, Harput'a akşam çıkarsanız Harput'umuz, Harp, Evliyalar diğer Harput'umuz serin, güzel yer. Tavsiye ederim bir Elazığ olarak. Ama burada da şu anda gördüğünüz gibi e, kölgelerde vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Evet, gölge biraz daha. Peki bir Elazığlı atasözü söyleyebilir misiniz?
Elazığ'ımız size. Gadan alam nasılsın diye.
Gadan alan.
Evet, gadan alam nasılsın?
Peki. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı.
Elin hanında, hamamında yoktur bizim gözümüz. Harmanları bol olsun, bir daha yoktur sözümüz. Hakka şükür bizim de değişmez özümüz. Bizim ayakta hırık, halkınkinde galoş. Gönüller hoş olsun, ne fark eder ki kakkoş. Ya seninkine de.
Senin Allah'ın kurban. <laughs>
Kalın ekmek tuz getir, kız devrilesin tez getir. Tefo, İbo, kakkomal sen de gel. Issız gölle çırçırın arasındaki bağa çöç edek. Hasavana tökülen tutları hap hap edek. Dönek saray katında Allah'a secde edek. Yetti mi kızım?
Vallahi yetti. Teşekkür ederim.
Aa.